Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5 Ocak Çarşamba akşam 22 sularındayken kısa vadeli altın ve gümüş analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, onslar dünkü analizde dalgalı demiştik ve gramlar baskıda olduğunu dolar TL sebebiyle sizlere belirtmiştik ve yarın kritik diye ayrıca da not düşmüştük. Şimdi dünkü özeti okursak öncelikle altından başlayarak ons altında 1830 hedefinden sonra 1816'da trend aşağı doğru kırılmıştı. Ufak bir trend vardı orada. Ancak büyük trend 1800 üzerinde kaldıkça devam eder demiştik. Bugün 1790-1785 hedefimiz vardı. 1798'den kanalın alt desteğinden döndük diye aktarmıştık. Ancak 1816 bizim için kapanış gerekli demiştik. Ve destek de büyük trendde 1800 ve dirençte de büyük trendin esas direnci 1845 ve 1850 olarak aktarmıştık. Ve şöyle bir kanal hareketini çizdiğini tekrardan size göstermek istiyorum.
Diye tahmin ediyorum. Eğer burası kırılırsa şöyle bir hareket, önce bir gevşeme 1825'lere doğru belki, sonrasında da 1850'lere doğru gidebiliriz. Böyle.
Evet, şimdi buradaki hareketten ibaret arkadaşlar. Tekrardan bugünkü duruma bakalım. Şu an arkadaşlar aslında bugün 1830'lara kadar gittik. Ve 1816 seviyesi de bugün biliyorsunuz bizim için önemliydi. Hatta dünkü kapanışla beraber yine ufak trendde yukarı doğru dönmüştük. O ufak trend neresi? Onu gösterelim. Öncelikle hemen hızlı bir şekilde. Bakın burası bir daha büyük bir trendimiz demiştik ve kendi arasında da şurada bir ufak trend oluşmuştu. Bakın burası bir yükseliş trendi. Sonra ufak düşüş, tekrar ufak bir yukarı hareket oluşmuştu. Ama arkadaşlar bugün 1830'lara gitmemize rağmen şu an sıcağı sıcağına gelen bir haber üzerine yayına başlamış durumdayım. Ayrıca bu haberi de bu ortamda değerlendirmek daha doğru olur diye yayınlamak istedim. Şu an arkadaşlar saat 22'de FED tutanaklarından bir açıklama geldi. Omikron'un piyasadaki toparlanmayı etkilemeyeceğini söylüyor tutanaklar. Hatta diğer bir açıklamada ise katılımcıların çoğu faiz artırımı için şartların iş gücü piyasasındaki son dönemdeki iyileşme hızının devam etmesi halinde göreceli olarak yakın zamanda karşılanabileceğine karar verdi. Ne demek bu? Yani bu ortamda biz devam edersek faiz artırımları yakındır demek istiyor FED tutanakları. Dolayısıyla altın ons da buna olumsuz olarak tepki verdi. Hatta şöyle 5 dakikalık grafiği açarsak bakın tutanakların olduğu zaman zaten yazıyor burada. Toplantı tutanaklarının açıklandığı noktada burada gördüğünüz gibi 1825'lerden 1814'lere kadar gelmiş durumdayız. Tabii ki bugün kapanış ve yarın önemli.
Ama ben burada 1816'ların üzerinde kalmamız gerektiğini düşünüyorum. Eğer o seviye üzerinde kalırsak yine durumu kurtarabiliriz. Bizim şu ufak <clears throat> trend kanalından bahsediyorum. Bakın şurası ufak trend. Burası da ufak trend. Burası da ufak trend ve bizim ana trendimiz de burası. Ve ana trendimizin de 1800'ler altına gelmedikçe de bozulmayacağını dün de belirtmiştik ve burada da takip edeceğimiz nokta burası. Ama küçük trendde 1800'ler bizim için önemli olacaktır. 1816'lar bizim için önemli olacaktır. Şimdilik bu seviyenin üzerinde tutunduk ama şuradaki satıcı dalgası da dikkat çekiyor. 1830'lara gidip de oradan dönmemiz normal şartlarda dün de belirttiğim gibi benim bir senaryom vardı. O senaryoda zaten 1830'larda geldi. 1825'lere gelmesini, tekrardan 1845'lere doğru gitmesini senaryo dahilinde bekliyordum. Şu an 1816'ların altına geçmediğimiz için bu senaryoyu koruyorum arkadaşlar. Ama 1816'ların altına geçerse bu sefer de 1800'lere doğru hareket bekleriz diyebiliriz. Peki şimdi gram altın tarafına geçelim. Şu an 1817 oldu. Yine toparlamaya başladı. Şimdi dünkü özette ise gram altında 778'den trend kırılmış demiştik dün değil ondan önceki gün, iki gün öncesinde. Bugün dolar TL'deki dalgalanmayla beraber 778 üzerine çıktık. Ancak yarın yani bugün dolar TL'de ciddi bir mücadelenin 13.45'lerde olacağını düşündüğüm için 778 takip edilmeli. 778 üzerinde kalırsak biz burada yeniden yükseliş trendine gireriz demiştik arkadaşlar. Kaldı ki dolar TL'de gerçekten 13.45'ler etrafında ve burada da onun karşılığı olan bölge arkadaşlar 778'ler civarında oldu ve en alt 778'ler bölgesi bize sürekli destek olarak yukarı doğru devam ettirdi. Bunu da yine şöyle temiz ekranda gösterelim. Hatta bunun arkasında aynı şeyi söyleyeceğim için gram gümüşü de aktarmaya çalışacağım. Şimdi dolar TL'deki grafiğe çok benziyor. Bakın burada 5 saatlik grafik kırılmıştı ve o kanal hareketi de şu an şöyle bir üçgenle beraber yukarı dönüyor ve bu noktada da 780'ler 778'ler bizim için önemliydi ve bu noktanın kırılmasıyla beraber artık biz 800, 825 ve 835 hedeflerine odaklanmamız gerektiğini düşünüyorum gram altın tarafında. Yine gram altın tarafında da sinyallerimizi arkadaşlar güncelleyelim. Yeniden bugün yükseliş etrafına trendine döndüğümüzü, bakın eğimi görüyorsunuz zaten, dönüşleri burada siz de gözünüzle bile belki fark ediyor olabilirsiniz. 778'den yeniden yükseliş trendinin oluştuğunu burada aktarabiliriz. Buradaki dolar TL'deki baskı hareketiyle oluşan bir tuzak hareketi olarak algılanabilir trend teknik analiz olarak değerlendirdiğimizde. Ons altındaki durum neydi en son? Gerekirse onu da güncelleyelim. Evet, burada da yine dünkü kapanışla beraber 1816 yükselişini yazmamız gerekiyordu. Ufak trend içerisinde tabii ki dediğimiz bu olay.
Eğer bugün yine 1816'lar üzerinde kalabilirsek bu yükseliş trendi devam eder arkadaşlar. Ama şuradaki satış biraz benim canımı sıktı. Buna dikkat etmek gerekiyor. 1825'lerden 1830'lardan yarın satıcılar gelebilir. Peki gümüş tarafına geçelim. Gümüş tarafına geçtiğimizde ise dün de bu kanalın içerisinde tekrardan girmeye çalışabileceğimizden bahsetmiştik. Bu noktada 23.1'ler önemli idi bizim için. Bugün aslında 23.1'lerin üzerine çıkmıştık ama maalesef yine deminki haberle beraber 23.15'lerden 22.8'lere gelmiş durumdayız ons gümüşte. Dolayısıyla burada 23.1'in üzerinde 23.05'lerin üzerinde en azından kapatamazsak burada düşüş trendi, şu ufak düşüş trendi devam edecektir diye sizlere söylemek istiyorum. Peki gram gümüş nasıl? Gram gümüşte arkadaşlar şu bölgeye dikkat demiştik ve bu noktada da özeti okuyalım, pas geçmeyelim. Ons gümüşte dalgalı bir seyir var. Flama hareketi içerisinde 22.6 hedefi geldi. Buradan toparladık. Yarın 23.1'ler kırılırsa, kaldı ki demin de söylediğimiz gibi kırmıştık ama şu an tutanaklarla beraber aşağı geldik. Destek dirençleri vermiştik. 22.8'de tutunmaya çalışıyoruz. Gram gümüşte dün 9.85'ten trend kırılımı gelse de yani iki gün önceden yine bunun dolar TL'deki baskı hareketiyle sahte bir dönüş olduğunu gözlemliyoruz. Ancak bugün 9.90 üzerinde kalabilmemiz yukarı dönüş için tekrardan sinyal üretebilir demiştik. Yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki. Yarın dolar TL açısından önemli bir mücadele günü olacağını düşünüyorum. 13.45 etrafında demiştik. 9.96 yukarı, 9.96 ise pardon 9.96 aşağı, 9.90 üstü ise yukarı doğru pivot olarak kullanılabilir diye aktarmıştık. Ve şu an baktığımızda dünkü kapanış arkadaşlar 9.93'ten olmuş ve bizim için olumlu bir kapanış oldu. Ve en son sinyali de gram gümüş sinyalinde gerekirse güncelleyelim. Evet, burada zaten arkadaşlar güncellememişiz düşüşü. 9.85 3 gün öncesini atlamayalım. Yani buna kadar arkadaşlar dediğimiz gibi birazcık sahte olsa da onu da yazmamız gerekiyor. Ben teknik manada baktığımda 9.90'dan da bugün tekrardan yukarı döndüğünü burada paylaşmak durumdayım. Gram gümüş tarafına dönersek analiz açısından değerlendirdiğimizde burada arkadaşlar demin de söylediğimiz gibi şöyle yapalım.
5 saatlik baza geçelim. 5 saatlik bazda aynı gram altında olduğu gibi şu kanal hareketi kırılmıştı. 10 TL'de hatta kırılmıştı. Yine bugünkü harekete de bakarsak bakın burada 9.90'larının kırılmasıyla beraber tekrardan yönünü sert bir şekilde yukarı çevirdi. Ve 10.20 10.20 10.35 bölgesinin hedef olacağını aktarmıştık. Şu an için 10.15'ler gelmiş durumda ve halen bu potansiyelleri de koruyoruz diye düşünüyorum. Dolayısıyla gram gümüşte de yükseliş trendi devam ediyor. Bugün itibariyle de 9.90'ların üzerinde kaldık ve yarın için sizin takip etmeniz için önereceğim nokta şu. 10 TL bizim için önemli olacak arkadaşlar. 10 TL üzerinde kaldıkça hedef 10.25 ve 10.30 seviyesi olacaktır diye düşünüyorum. Peki özetimizi yapalım. Altında yapmadık, onu da yapalım arkadaşlar. Ons gümüşte yeniden yukarı dönmek için 23.05 üzerine atmamız lazım. Bugün o 23.15 kırılsa da FED tutanakları işi bozdu diyebiliriz. Destek dirençleri de 22.8, 22.6 yazalım. Hatırlarsınız bu dirençleri. Destekleri pardon. Direnç ise 23.05, 23.3, 23.5. Gram ons gümüşte de arkadaşlar bu 23.05'in üzerine atamamız beni ons altın tarafına da endişelendiriyor. Bunu da dikkat çekmek istiyorum. Gram altında 9.90'dan başlayan yukarı yön bugün de devam ediyor. Yarın da devam etmesi için 10 TL üzerinde kalmamız gerekiyor. Bu durumda hedef 10, 20, 10, 33 seviyesi. Destek dirençleri de yazalım. 10, 9.90, daha fazla yazmayacağım. Direnç 10.15, 10.20, 10.33. Evet, burası tamam arkadaşlar. Şimdi altın tarafında özetini yapalım. Yanlış hatırlamıyorsam unuttuk orayı. Evet. Evet, ons altında dün 1816 üzerinde kapatarak küçük trend de yukarı dönerek 1830'ları test ettik. Bu noktadan kar satışları normal 1816 üzerinde kaldıkça 1830'dan dönerken FED tutanak olumsuz açıklamaları ons altın gümüşü bozdu diyebiliriz. Destek burada 1816, 1805, 1800. Direnç ise 1825, 1830, 1841 ve 1850 seviyesini yazabiliriz. Gram altında burada arkadaşlar bizim yükseliş trendi devam etmesi için ben size şunu söyleyeceğim. 800 TL, pardon, daha net rakamı söylersek 790 üzerinde kaldıkça yön yukarı. Destek dirençleri hemen yazalım. 790, 780, hatta 778 diyelim biz buna. Direnç ise 800, 820, 825, 835 seviyelerini yazmamız gerekiyor. Peki destek dirençleri yazdık. Önemli noktaları yazdık. Kritik noktaları yazdık. Burada yayınımızın sonuna gelebiliriz arkadaşlar. Bugün ters oldu. Özet önce altın olacaktı, sonra gümüş olacaktı. Ama bunu düzeltmeye çalıştık. Yayınımızı arkadaşlar eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Ayrıca kanalımıza abone olup bizleri takip etmek için buradaki linke tıklayabilirsiniz. Son olarak da teknik analiz video eğitim setimiz hakkında bilgi almak isterseniz hem kayıt için hem de bilgi için bu maile başvurabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.